Evet, selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Formula 1 2025'i deneyimleme günündeyiz. Taptaze fırından yeni çıktı. Daha yeni aldım, dün akşam aldım ve hemen bugün sabah yükledim. Ve şimdi de ilk kez oyuna girip bakacağız. Ne olmuş, neler değişmiş. Diyeceksiniz daha önce çektim mi, çekmedim. Daha önce çekmedim. Bu ilk kez böyle bir oyun inceleme videosu olacak ama gerçekten hakkından gelebileceğini düşünüyorum. Öncelikle hakkından gelebilirim bu işin. Genelde işin oyun oynama boyutunda olduğum için bir şeyi tanıtmaya böyle pek meyilli olamadım bu zamanlar. Yani daha sonra böyle yetenekli olamadım ama bu sefer bu işin hakkından geleceğiz. Şimdi oyuna geldiğimiz zaman benim ilk dikkatimi çeken özellikle şu oldu. Daha önceki serilere de baktığım zaman genelde oynanan modları bir tarafa ayırmışlar. Bu kısımları bir tarafa ayırmışlar. Genelde mesela yanlış hatırlamıyorsam 24'te ve hatta ondan önce de öyleydi. Bunlar farklı bir yerdeydi. Yani şu 4 sekmenin içinde bir yerdeydi ki bunların da böyle ayrılıp buraya gelmesi çok güzel olmuş. Öyle hatırlıyorum, öyleydi sanırım. Ayarlar menüsü genel çok aynı. Böyle çok değişenmiş olmuş ayarlar menüsünde. Ayarların olduğu yerde. Ama 1050 Ti ile gerçekten hani oynatmayacağını düşünüyordum. Ama oynatabiliyor. Hatta ayarlarını da şöyle göstereyim. Ayarları aynen bu şekilde yaptım. Şunu belki 4'e çekebiliriz. Bir ihtimal. Onu bir deneyip bakmam lazım. Ben genelde 2'ye aldım ama 2x'e. Onu belki bir 4'e çekebilirim. Onun dışında da buradan her şeyi low'a çekmek zorunda kaldım ne yazık ki ama ben bir defa bir antrenman seansında tur attım. Yine de buna rağmen muhteşem gözüküyor. Yani desenler, ondan sonra grafik yine de harika gözüküyor. Belki şunu da bir böyle medium'a alabilirim. Güzel olur diye düşünüyorum. Ya da skid mark mıydı ya? Giydirme. Bu araç üstü desenler ama herhalde car end diyor. Bence bu ya herhalde. Tamam, bunu geri low'a çekelim. Bunu low yapalım. Hatta bir şey olmaz ya, bunu da medium'a çekelim. Bir böyle deneyeceğim. Ondan sonra zaten eğer şey olmazsa geri alırım. Ayarlar kısmı biraz daha böyle aslında böyle basit olmuş. Hatta yani oyun içindeki yazılar mazlar, özellikle bu siyah tema ya bayıldım. Siyah tema gerçekten güzel olmuş. Biraz daha böyle sanki Hamilton'ın Ferrari'ye geçiren olayı biraz daha böyle kırmızıya ağırlık vermiş gibiler.
<clears throat> Piastri'nin saçlara bayıldım. Onu demem lazım. Piastri'nin saçları çok güzel duruyor. Yaklaşık bir hafta içinde de geri şeye başlayacağım. Sürücü kariyerimize. Ona başlamayı düşünüyorum. Önümüz zaten bayram. Şimdiden bayramımız mübarek olsun. Dediğim gibi önümüz bayram olduğu için biraz da böyle şu anda yoğunum. <coughs> Kusura bakmayın, iş temposundan ve gördüğünüz üzere hastayım hala. Hastalığım bitmedi. Ondan dolayı da rahat bir haftayı bulur gibime geliyor. Ki zaten Kanada Grand Prix için de ayrıca bir ekstra video hazırlayacağım. Oyun içinde. Onun dışında hani aslında böyle şey açıklanmıştı. Oyunun demo versiyonu olarak hani böyle bir video açıklamışlar aslında. Keşke o videoyu inceleseydim. Oradan da bir şeyler söyleyebilirdim ama Braking Point'te bayağı böyle yeni eklentiler olmuş. Onu duymuştum. Onun dışında kariyer modunda bayağı böyle yenilik getirmişler. Kolun şarjı bitti. Özellikle kariyer modunda bayağı yenilik getirmişler. Onu söylediler diye. Ondan da haberim var. Sürüş anlamında az önce mesela bir tur attım. Gerçekten harika bir sürüş deneyim var açıkçası. Ben çok bayıldım. Garaja girip buradan bakıyorduk. Evet. Garaja girip buradan bakıyoruz.
This is your garage as you play F1
Ama bu bizim garaj. My Team'in garajı.
as well as
Tamam bak işte bak şurada da şunu sevmiyorum. Böyle bas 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 sanki bana şey tanıtıyor. Showroom. Showroom'dadır. Heh. Araçlar harika ama McLaren aracı yani şu anki mesela dün mesela daha yarış vardı. İspanya Grand Prix'si. Orada izlediğim kadarıyla bence oradakinden şu an farklı bir araç var burada. 2024'ün aracına çok benziyor. Tamam yani şu anki de öyle aslında ama hani yandaki mesela şu OKX yazısı falan normalde mesela dünkü izlediğim yarışta sanırım yoktu. Biraz yani böyle aracın şimdiki hali değişik daha doğrusu. Ama Ferrari'nin aynı duruyor. Ferrari'ninki bu seneye göre ayarlı gibi. Evet. Yani şu aracın güzelliğine baksanıza ama yani ben Red Bull'cuyum ya. Red Bull'dan vazgeçemiyorum.
Mesela bak Red Bull'da da şu ön kanat tasarımı biraz böyle farklı. Ön kanat tasarımı diyorum. O ön kanada inen o dikme kısım farklı. Mesela gerçektekinde farklı. Yani biraz daha böyle şu numaranın olduğu kısım biraz daha böyle içe doğru kavisli. Mercedes'in aracı böyle. Mercedes'in aracı da güzel duruyor. Yani Aston Martin'in böyle. Aston Martin'in rengi gerçekten güzel ama ya. Bak şu üstteki o yeşil detay gerçekten çok güzel olmuş. Ona bayıldım. Zaten aracı zaten tanıttıklarında zaten harikaydı. Güzel duruyordu. Alpine'in de şu mavisi var ya, mavisi çok hoşuma gitti. Belki bu sene yani Alpine'le yapabilirim videoyu. Visa Cash'le yapmak yerine. Mesela MoneyGram Haas'ın otomobili. Bu da güzel duruyor açıkçası yine. Visa Cash'le belki videoyu yapabilirim hani o seriyi ama ben Red Bull için uğraştığımdan olmuyor bir türlü. Red Bull'a da geçemedik 2024'te. Bir türlü teklif meklif hiçbir şey gelmedi. Ama araç beyaz çok güzel duruyor. Bunu da mesela. Yani biraz böyle şeye de benzemiş. Türkiye Grand Prix'sinde Red Bull yapmıştı bir beyaz araç. Ona çok benziyor. Ve Kick Sauber'in de aslında bu ön taraf biraz böyle yine farklı gibi gerçeğe göre bakarsak. Tabii ki büyük ihtimalle güncelleme gelecektir zaten de oyuna. Ama belki sürücü kariyerini bu sefer Alpine'le de yapabiliriz ya. Alpine de güzel duruyor. Alpine de olabilir. Kullanışlı duruyor bayağı. Ama yine belki Visa Cash'ten yapalım. Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hangi takım üzerinden sürücü kariyeri yapalım? Ana takımlar hariç. Yani McLaren, Ferrari, Red Bull ve Mercedes hariç. Geri kalan takımlardan birinde şey yapalım. Sürücü kariyerini başlatalım. Bu arada burada normalde şeyi görebiliyorduk ama demek ki burada bunu göremiyoruz o zaman. Eski efsane araçlar da görebiliyorduk da burada görünmüyor sanırım. Daha kupamız yok. Neye bakın kupamız yok. Onun dışında başka gösterebileceğim ayarlar kısmını göstereyim. Dediğim gibi tabii ki sonuçta benim şu an 1050 Ti olduğu için ekran kartı böyle FPS sorunu yaşatması gayet normal. O zaman dilerseniz çok fazla da böyle uzun da bir yapmadan, çünkü gösterecek çok bir şey aklıma gelmedi açıkçası. Dediğim gibi acemilik olunca.
Burada aha, evet, mesela bundan bahsedebilirim. Solo multiplayer kısmında hem kendiniz online birlikte yarışabiliyorsunuz hem de multiplayer olarak kendi takım arkadaşlarınızla beraber yarışabildiğiniz bir bölüm orası. Bak bunu mesela bilmiyorum. Bu daha yeni gelmiş. Geçen senelerde bu yoktu. Ranked multiplayer, bu ranked maçlar, yani online dereceli maçlar oluyor bunlar. Burası öyle bir bölüm. Multiplayer Grand Prix işte ha tamam, takımla beraber, kendi takım arkadaşlarla beraber oynayabildiğim bölüm burası. Onun dışında da gösterebileceğim tekrardan. Kariyerde de yine aynı Driver kariyer ve My Team kariyer var. Co-op player var, yani iki oyunculu yapabileceğiniz kariyer var ve Challenge kariyer, bu yeni gelmiş. Bunu ben de bilmiyorum. Geçen sene herhalde vardı da hiç bakmamıştım. Bizim yapacağımız tabii ki driver kariyer, sürücü kariyer olacak. Geçen sene güzel gittik Visa Cash'le. Belki bu sene de aynısını yapabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi asıl size göstermek istediğim kısım şu. Kanada Grand Prix'si öncesindeki antrenman seansından size birkaç tur böyle gösterip videoyu bitireceğim. Hani göstermek istediğim aslında tabii ki daha bir sürü şey vardır. Sonra acemiyim sonuçta. Bir hatam kusurum varsa onu da mazur görün. Ama oyunun genel anlamına baktığımız zaman bence güzel duruyor. Şimdi bak sürüş anlamları baktığınız zaman göreceksiniz zaten. Yani bir 2024 videosuyla 2024'teki oynadığım oyunla şu anki oyun arasında dağlar kadar fark var bence.
AI is now taking control.
Ben kendi açımdan konuşuyorum. Beğendim.
Hello, welcome to Montreal, welcome to Canada.
Ama işte tek bir problem var.
It's free practice time and the opportunity to get your eye in and keep your car out of the Wall of Champions.
O problem ha şu. Mesela şimdi tur atacağım zaman, tamam mı?
Okay, that's all the checks complete. We're ready to go.
Sağda mesela telsiz mesajı geldi. Mesela o sağdaki telsiz ekranı, telsiz mesajın olduğu ekran. Daha hala mesela o eklenmemiş. Yani azıcık mesela şu oyuna bunlar da getirseler keşke. Yani bir video çeken için bunlar gayet bence olması gereken şeyler. Özellikle benim gibi hani video çekiyorsanız bu gayet bence olmalı diye düşünüyorum.
Oyunun içinde. Hani o sağda o telsiz mesajını görmek mesela çok büyük bir mutluluk veriyor insana. Onun dışında soldaki o leaderboard kısmı. Onun da mesela böyle olması insana büyük bir mutluluk verir. Hani işte oyunu oynayanlar için büyük bir mutluluk olur.
AI is giving control to you.
Ben mesela yarışı hem anlatıyorum hem video çekiyorum. Yani onu yaparken mesela yandan mesela daha iyi böyle bir gerçekçi deneyim sunabilmek için ya da daha iyi bir gerçekçi deneyimi yakalayabilmek için mesela o soldaki leaderboard'u görsem daha da bence güzel olur. Evet, piste çıktık bu arada Max Verstappen'le. Ben tabii kolun bu arada ayarlarını yaptım. Kolun belli sertlik ayarları var. Onları falan hep yaptım. Ama yani o şu an mesela araba bana çok güzel bir hissiyat veriyor. Özellikle böyle kaslardan mesela geçtiğim zaman kol çok güzel titriyor böyle. Gerçek yarışta hissiyatı veriyor. Ses bir tık böyle hani sanki 2024'ün motor sesiyle aynı gibi. O çok fazla böyle değişmemiş. Kulağıma gelen sese bakarsak. Ama yine de hani çok güzel duruyor bence. Bu sesi duymak bile başka bir seviye. Evet. Bu arada Tsunoda arkamızdan Tsunoda çıktı ama hemen orada takım arkadaşına temas eden bir pilot olmak istemem asla. Bu arada bak mesela curb kullanımları çok önemli. Lastiğin mesela dokusu bile gerçektekiyle aynı neredeyse. Mesela 2004'te lastik böyle biraz daha böyle şey gibi duruyordu. Lastikler nasıl söyleyeyim? Hani sanki böyle oyuncak araba lastiği gibi duruyordu ama mesela şu an mesela öyle değil bu lastikler. Biraz daha böyle boyut olarak belki hatta küçülmüş ve mesela bak şu çim olayı. Çime çıktığınızda o çimin o tekerde kalması bile belli bir süre yani size oyun deneyimini biraz daha böyle üst seviyeye çıkartıyor. Biraz daha tabii bunları iyileştirmişler benim görüşüm.
Ve 1.19'da gerçekten harika bir tur attık. Daha iyi bir tur attığımda olmuştu. Bir denedim. Birkaç tur atmıştım sizden önce aslında ben de. Orada daha iyi tur attığımda da oldu. Şimdi bir kez bir tur daha atalım. Şöyle. Oo, arkayı kaydırdı. Arkayı kaydırdı Verstappen. Az kalsın, az kalsın bariyerleri yapışıyordu. Bu arada alttaki, bundan bahsedeyim. Şu alttaki hız ve batarya göstergesi gerçekten çok güzel olmuş. Biraz daha böyle 2025'teki şu an hani araç üstü kamerasını aldıkları zaman böyle bir çıkan gösterge var. Hız göstergesi. Biraz daha böyle ona benzetmeye çalışmışlar ama hem sadelik ve görsellik anlamında da yine sadeliği yakalamışlar. Görsellik de özellikle çok önemli tabii bu oyunda ama görsel anlamda bakarsak bence güzel. Ama sadelik olursa sadelik anlamda gerçekten sade olmuş. Öbürkü mesela biraz daha böyle, öbürkü daha da sadeydi ama böyle de çok görmesi zor oluyordu. Ama burada daha böyle güzel olmuş. Özellikle o batarya görüntüsü, bataryanın olduğu kısım taraf daha böyle güzel duruyor. Bu arada sert hamurlayız. Sert hamurla antrenman seansındayız. Kanada Grand Prix'sin. Bu arada sürücü kariyerlerinde bildiğiniz üzere burası yine sevdiğim pistlerden bir tanesi. İyi yarış çıkartabildiğimiz bir yer. Ve Verstappen'in mesela şu İspanya Grand Prix'teki aldığı 10 saniye ceza hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela bunu da sormuş olayım hazır videoyu çekiyorken. Çünkü yani bence bana göre haksızlık yapıldığını düşünüyorum ben Verstappen'e karşı. Evet, tamam yani hani o güvenlik aracının ardından çıkarken mesela orada son virajda bir hatası oluyor. Orada yanda Russell'a geçiriyor. Ama devamında yani hani Russell diyorum, Leclerc'e geçirmişti. Devamında da hani o Russell'ın ne bileyim yani ama bence şey değildi ya böyle hani hak edilen bir ceza değil. 10 saniye özellikle bir de hani 10 saniye gerçekten çok ağır. Hani 5 saniye verirsin, 3 saniye verirsin ama 10 saniye gerçekten bence ağır oldu. Gerçekten Verstappen de biraz kaşındı. Telsizden bana da ceza verirler şimdi deyip versinler ya da bakalım gibisinden böyle bir cümle kullanmak yani adamlar sonuçta bunu duyuyor. Onlar da cezayı yapıştırdılar tabi. Bu arada ilk sektörü sarıyla geçtim. Lewis Hamilton 1.17 yaptı. Vay aslanım benim be. Ferrari ile adam döktürüyor.
Evet, Tsunoda o da sert hamurdaymış. Bak mesela burada frenleme noktasında biraz daha böyle agresif davranmak lazım bu pistte. Onu da söyleyeyim. Mesela şu hızlanma olayı da gerçekten çok güzel olmuş. Bak mesela şu an hızlı oldu, yani aracın hızlı gittiğini çok net böyle anlayabiliyorsun. Özellikle şu sol ve sağdaki bariyerlerle birlikte mesela tribünlerin görüntüsü hani aracının hızlı olduğunu böyle kanıtlıyor sana. Ama öbür türlü mesela 2004'te böyle bir şey yoktu. Araç hızlı gidiyor mu gitmiyor mu hiç anlaşılmıyordu bile. Oo. Bu da biraz böyle bir sorunsal yaşadık ama. Şu an bırakamıyorum da mesela. Videoyu kapatmak istiyorum ama kapatamıyorum videoyu da. Sürmesi o kadar zevkli ki şu an aracın. Bu keyfi biraz daha böyle size göstermek istiyorum. Bak mesela aşınma durumu bile mesela belli oluyor ama bak mesela şunu da söyleyeyim. Şimdi mesela bak frenin noktasında bunu gösterebilir miyim bilmiyorum ama mesela aşınma şu anda hala mesela bak aşındıysa da bile lastikler belli olmuyor. Hani teker üstünde bunun böyle bir yansıması, bir belirginleşmesi olsa, belirginleştiği an olsa güzel olur mesela. Az önce mesela bak vardı mesela solda ufak tekerin iç tarafında böyle bir şey dönüp dönüp durdu. Mesela o aşındığını çok net gösteriyor. Tekerin aşınmaya başladığını ya da. Ama bunun biraz daha böyle iç taraflara doğru bence yayılması gerektiğini düşünüyorum. Tekerin genel anlamda böyle o düzlük kısmının böyle aşındığını görsek bence daha böyle güzel olur gibime geliyor. Lewis Hamilton bu arada Ferrari'yi uçuruyor. Bak mesela şu an solda mesela tekerde parçacık duruyor. Mesela bunların biraz daha böyle yoğunlaşması bence daha güzel olur diye düşünüyorum.
Ama yani bence 1050 Ti'ye göre şu an aşırı güzel oynatıyor. Çok rahat oynatıyor. Bakın bir de videoda çektiğim halde yani şu an arka planda videoda çekiyoruz. Dönüşler böyle çok güzel hissiyat veriyor dönüşler de özellikle. Bence pite girmenin vakti gelmiş. Bak mesela burada sert hamur bayağı aşılmadan uzun bir süre gidebiliyor. Bunu anladım. Yani o kadardır tur atıyorum kaç dakikadır. Sert hamur daha aşılmamış bile doğru. Bu arada ilk sektörü morla geçmişiz. İkinci sektör biraz böyle sarıda kalmış ama dur bakayım bu turda tamamlayayım. Belki Hamilton'ın önüne doğru geçebiliriz. Ya da Norris'in önüne doğru. Biraz burada curve'ü bayağı içeriden aldım. 4'te kaldı. Yukarı çıkamıyoruz. Son bir tur daha atacağım. Bak, ay, yok yok bu turu silelim. Biz garaja girelim. Ana menüye dönelim. Ben nasıl antrenman seansından sonra bir daha yaparım. Şimdilik böyle göstermiş olalım. Ve mesela bak şu sağdaki ekran, o aracın ayarlarını yaptığım ekran da gerçekten böyle mesela boyut olarak da küçülmüş. O da güzel olmuş. Ben yani 2024'te bayağı çok büyüktü. Sıkıntı yaşıyordum bazen. Ama mesela şu an daha böyle rahat ve anlaşılır duruyor. Yani bilmiyorum, şu an için mesela benim için öyle. Daha net böyle anlaşılır duruyor.
AI is now taking control.
Evet. Bir de pit alanına bakalım bakalım. Pite giriş çıkış şeyi nasıl? Çıkışı hala aynı da mesela pite giriş kısmı da pite yanaşırken yani pit alanına yanaşırken çok değişmemiş. Ben çok değiştiğini görmedim. Mesela şimdi kolum titriyordu. Evet, kol yine titriyor. Aracı mesela böyle sürüklerken kol titriyor böyle. Bari şu soldaki abiyi değiştirseydiniz ya. Adam 2024'te de Çinliydi, hala da Çinli. Çin ya da Japon artık. Adam çekik gözlü sonuçta. Bari onu bile değiştirseniz. Yeni yeni böyle yüzleri ekleseydiniz ki şu oyuna. Ha, kapatın kardeşim lastikleri. Tamam.
Okay, our best lap so far, 1 minute 18.0.
Evet. Tabii ki ben bunu sonradan yapacağım ama. Şimdi şuradan bir çıkalım. Başka göstereceğim bir şey yok diye düşünüyorum. Varsa da artık kusurumu affedin. Bu videolukta bu kadar. Hepinizi çok çok seviyorum. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bu arada eğer göstermediğim bir şey varsa da gösteremedim ya da göstermemi istediğiniz bunu belirtirseniz sevinirim. Şimdilik hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.